Merhaba. Deprem bölgesinde yapmış olduğumuz e, gezilerimizi tamamladık. E, yaklaşık sekiz gün süren e, bu gezi neticesinde çok fazla şeyi fark ettik aslında. Çok da önemli olduğunu ve mümkünse her mühendisin, her mimarın, özellikle statikçi ve mimarların eğer gidebiliyorlarsa yerine gidip e, bu yerleri birebir görmeleri mesleki anlamda çok fazla değer katıyor insanlara. Farkında olmadığımız bir bakış açısının gelişmesini sağlıyor. Evet, bu çok büyük bir afet fakat bizim gibi meslek insanları için aslında bir fırsat. Nasıl bir fırsat? Yapılacak hataların tekrar edilmemesi anlamında görülmesi ve birebir yapılan hataların yarattığı sonuçların anlaşılabilmesi anlamında bir fırsat. O nedenle her şeyden önce gidebiliyorsanız eğer enkazlar kaldırılmadan e, meslek insanları için söylüyorum, gidip görmenizi tavsiye ediyorum. Biz şunu gördük, e, Malatya'dan Antakya, Altınözü'ne kadar olabildiğince bütün bölgeleri gezdik. Yani e, en önemli problem, Gaziantep'i ayrı tutmak istiyorum çünkü Gaziantep yerleşim anlamında daha yüksekte ve sağlam zeminde kurulu bir şehir. Bunun dışındaki tüm şehir ve ilçeler ne yazık ki ova ağızlarına kurulmuşlar. Yani alüvyonel ve gevşek zemin üzerine yerleşmişler. Çünkü burada e, inşaat maliyeti daha düşük, e, daha kolay kazarsınız, daha kolay büyürsünüz. E, ama tepelik alana yolu götürmekte, inşaatı götürmekte nispeten düz ve gevşek alana göre daha zordur. Aslında zeminde, e, gevşek zeminli alanlarda zemin iyileştirmesi çıkıyor ama Anadolu'da bunun farkındalığı inanın çok fazla değil. Onu gördük. Yani fore kazık, jet grout çok hakim olunan ya da bölgelerde çok kullanılan bir zemin iyileştirme şekli değil. Çok az yapıda e, sorduğumuz, çevre halkına konuştuğumuz, oradaki insanlarla konuştuğumuzda çok az yapıda rastladık bunlara. E, şunu söylemek istiyorum. Biz e, şunu fark ettik. Bakın, tabiatın kuralları çok açık arkadaşlar. Bize der ki evini sağlam zemini yükseğe inşa et. Yüksekte heyelan bölgesi olmayan alanlara inşa et. Çünkü burada deprem problemin olmaz, sel problemin olmaz, manzara problemin hiç olmaz, iklim, havalar, havada, havadarlık problemin hiç olmaz. Bunların hepsine sahipsindir yüksek alanda. Ama aşağıya indikçe bu problemler artar ve tabiat yine der ki ovalık alanları ekip biçmek için, meracılık için, hayvanların yetiştirilmesi için ve beslenmek için kullan. Hele ki bizim ülkemizde tarım toprakları o kadar değerli ki, o kadar değerli ki. Yani ne yaparsanız yapın toprağın rengi bile size ne kadar kıymetli olduğu hakkında çok ciddi fikir verir. Biz tabiatın kurallarını bizlere, kendimize kural edinirsek ve bunlara uyarsak bunu yapabilecek güçteyiz her açıdan.
Bunu sağlayabilirsek afet gibi bir şeyle e, mümkün değil karşılaşamayız. Ne sel afetiyle karşılaşırız, ne deprem afetiyle karşılaşırız. Bunların hepsi hayatımızdan silinip gider. Artık bu depremi çok ciddi anlamda kendimize bir örnek kabul edip bundan sonraki nesillerimizin zarar görmemesi, evlatlarımızın ölmemesi, yani bu kadar hayal yarım kaldı. Bunların yarım kalmaması için mutlaka ders edinmemiz gerekiyor. Ve bunun eğitimi daha ilkokul aşamasında başlamalı diye düşünüyorum. Doğru yere, doğru zemine ev yapıp ihtiyaç dahilinde tarım alanlarının doğru şekilde kullanılması. Lütfen bunu artık hayatımızın bir köşesine koyalım. Vatandaş olarak bile kendi adımıza biz bunu e, lütfen bir tarafımıza yazıp ona göre hayatımızı kurgulayalım.